İşte Likya yoludur, Frig yoludur,
Sempol yoludur.
Sempol yoludur, diyelim Karia yoludur. Bu yolların tamamı Anadolu'nun 3000 yıl önceki tarihini sembolize eden kültür rotalarıydı. Bu rotaları yürürken neden kendi özümüze uygun bir rota şimdiye kadar belirlenmedi diye <laughs> sorguladım.
Belirlemedik.
Dört ana göç rotasını kayıt altına aldım. Bu alanda bir de
Hangi göç yolları bunlar?
önce Karakeçili, iki ayrı rotada Karakeçili yörüklerinin göç rotasını aldım. Birisi bizim Uşak Kumalar Dağı'ndan başlayıp Aydın'a kadar uzanan Karakeçili yörüklerinin göç rotası.
Uşak'tan Aydın'a o zaman.
Aydın'a kadar. İkincisi Kütahya Emet Eğrigöz Dağı'ndan başlayıp Salihli Ortaköy'e kadar süren Salihli Ortaköy'e kadar süren Karakeçili yörüklerinin.
Salihli.
Tabi bunların hepsi aktif keçilerle birlikte yürüyerek iz kaydını çıkardığım rotalar. Yani pasif rotalar değil, aktif olanlardı.
Şu an aktif bunlar.
Aktif.